Merhabalar. Ben Eray Ertürk. Zafer Partisi kurucularındanım ve Merkez Disiplin Kurulu'ndayım. Dostumuz Katsuyo Matsumoto ile birlikteyiz. Neden birlikteyiz? Arkadaşlar, şu anda biz bu videoyu hem Japon hem Türk kamuoyu için çekiyoruz. Neden? Sayın Matsumoto Türkiye'de bir müddet buraya geldi. Bizlerle temasa geçti. Nedeni de bölücü terör örgütü PKK şu anda da Japonya'da bölücü faaliyetlerde bulunmuş durumda. Yalnızca Türkleri değil, Japonları da aynı virüs gibi gidip bulaşarak birbirleri arasında çatışmaya ve bölmeye başarmış. Kutlasak mı acaba bu konuda bilemiyorum. Şöyle ki orada bir grup buradan gidenler biz Kürdüz, bundan dolayı da burada biz Türkiye'de zulüm yaşıyoruz. Zulümden dolayı da biz buraya sığındık kisvesiyle vize uygulaması olmadığı için Türkiye ile Japonya arasında ondan dolayı oraya gitmiş durumdalar. Fakat oradaki Japon dostlarımız da konunun böyle olmadığını, onların suç işlerken biz Türküz dediklerini, diğer zamanlarda da PKK, PYD türü bölücü faaliyetlerde bulunduklarını, bir takım suç işlerine karıştıklarını ve bundan da Japonların rahatsız olduğunu halk olarak söylüyorlar. Japon hükümetine de umarım halkıyla aynı konuda düşünmeye doğru gitmeye başladı son zamanlarda. Ve bunun için biz konuyu yerinde incelemek, kaynağından konuyu daha iyi araştırmak için sayın dostumuz Matsumoto buraya geldi. Zaman zaman bir diğer Japon gazeteci Takaiki Bey'le de görüşmelerimiz oluyor. Örneğin geçenlerde kendisinin iç kamuoyunda vatansever, milliyetçi bir Japon olarak bir takım liberal çevrelere laf anlatmaya çalışırken şey konusunda tıkandığını hissettim. Bunlar acaba gerçekten orada eziliyorlar mı da buraya geliyorlar anlamında. Ve onu şöyle bir fikir desteğinde bulunduk tabii yerinden olarak. Eğer ki değil buradaki sadece bir halkın bir kesimi, terör unsurları bile burada dedikleri gibi bir insan hakları ihlaline falan kesinlikle uğramıyorlar. Eğer uğramış olsalardı bunların en elebaşısı olan Abdullah Öcalan'ı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne acaba Avrupalılar ve diğer ülkeler teslim ederler miydi? Uluslararası anlaşmalara göre PKK biliyorsunuz hep her yerde terör örgütü olarak tanınıyor ve biliniyor. Ama Buna rağmen buradan Suriye'den kaçıp ülke ülke gezen, Türkiye'nin tepesine çökeceğini anlayınca kaçan Abdullah Öcalan sonrasında Türkiye'ye teslim edildiyse demek ki burada bir insan hakları sorunu öngörmüyor diğer ülkeler. Özellikle Avrupa bu konuda hassas olduğu halde öngörmüyor diye bir sonuca varırız. Bundan dolayı da teşekkür etti Sayın Takaichi bana ve bunu da kendi liberal fikirli Japon siyasetçilere bunu anlatmaya çalıştı. Şimdi dostumuz Katsumoto çok çeşitli davalarla ve oradaki diğer Japon vatanseverler çok çeşitli davalarla muhatap olmuş PKK konusunda. Bu işten muzdaripler. Özellikle uyuşturucu gibi veya oradaki cinsel suçlar gibi bir takım sorunlardan dolayı çok rahatsız oluyorlar ve bunun artarak devam edeceğini düşünüyorlar. Koynumuzda yılan besleyerek Türkiye'nin bu tür terör faaliyetleriyle yıllardır uğraştığı gibi biz de uğraşmayalım diye istiyorlar. Ve vize uygulaması aslında ne için konulmuştur Türklerle Japonlar arasında vizesizlik uygulaması? Daha rahat iletişime geçmemiz için. Ama buradan kim faydalanıyor? Şu anda buradan ne yazık ki en çok terör örgütünün faydalandığını görüyoruz. Bir de şeyden muzdarip Katsumoto. Bir takım DEM Partili milletvekilleri buradan oraya giderek Türkiye'nin imkanlarıyla Japonya'da bölücü faaliyetlerde bulunuyorlar. Özellikle Türk bayramı olan Nevruz'u orada bölücülük vesilesi olarak kullanıyorlar. Bunlarla ilgili çeşitli belgeseller, görüntüler de var elinde. Onları da paylaştı bizlerle. Özetlersek, ha bir de şu konu var arkadaşlar. PKK eşittir PYD. Bunu sordu. PYD dedi IŞİD'e karşı savaşmamış mıydı? Evet. Bakın buradan PYD sanki PKK'dan ayrıymış gibi düşünülerek kahramanlaştırılıyor. Şu anda Hollywood tipi bir propaganda devreye konuldu. Bu artarak devam edecektir önümüzdeki günlerde. Bu konuda özellikle uyarıyorum tüm kamuoyunu. Orada böyle güzel çocuklar, daha aslında çiçek toplamaya çıkan çocuklarmış gibi PKK ve PYD bunları güzelliyorlar, kahramanlaştırıyorlar. Sanki IŞİD'e karşı mücadele ederek insanlığı bu beladan kurtarmış gibi bir algı yaratıyorlar. Bu konunun üzerinde özellikle eğilmemiz gerektiğini anlıyoruz. Bundan başka şu da önemli. Diyor ki Matsumoto, bunlar suç işlerken Türk olduklarını söylüyorlar. Ama biz efendim Kürtüz de ondan dolayı burada ezildik diyorlar bize söylerken de diyorlar. Burada hangi Kürt vatandaşımıza sorarsak soralım, Çoğunluğu bir kere PKK'ya karşıdır. PKK örgütüne destek vermemiştir. Burada bir sorun olmadığını biliyoruz. Aslında işin özünde şöyle de bir durum var. Biz kontrolsüz göçün bütün dünyada her türlüsüne karşıyız. Yani ipini koparan Türkiye'ye de gelmesin, ipini koparan Türkiye'den de gidip dışarıda Türkleri rezil etmesin. Türkleri orada suç işleyerek sıkıntıya sokmasın. Nasıl oluyor da siz suç işlediğiniz zaman Türk oluyorsunuz ama ezilirken de Türk olmamış oluyorsunuz? Böyle bir ikilem var mı? Tabii bu yılan politikaları devam eder. Ama yılanı zamanında ezmezlerse başlarına gelmeyecek sıkıntı da kalmaz. Biraz fazla konuştum. Şimdi tabii ki kendi istediği dilde konuşmak üzere biraz da dostumuz Matsumoto'yu dinleyelim.
Kasıyor. <clears throat> Nihongo kudasai.
Wait, I'm not ready. Can you stop it?